Şimdi hasarı tanımlarken kolon, kiriş ve perdelerin duvarlar çatlayabiliyor. Binanın taşıyıcı sistemi en genel anlamda temel, kolon, kiriş ve perdelerden oluşmakta. Kolonlar düşey elemanlar, yukarıdan aşağı, çatıdan temele kadar inen elemanlar. Kirişler bu kolonlara saplanan elemanlar. Perde duvarlar ise bir duvarın e, tamamen e, tuğla duvardan değil de betonarmeden, yani beton ve çeliğin birleşiminden oluşmuş olduğunu düşünün. Şimdi hasarı tanımlarken az hasarlı, orta hasarlı e, ve çok hasarlı olarak üçe ayırıyoruz. Az hasarlı deyince biraz önce bahsetmiş olduğum taşıyıcı sistemin hasar almamasını ifade eden bir tabir. Burada az hasarlı olunca duvarlar çatlayabiliyor, sıvalar dökülebiliyor. Duvarlarla kolonlar, kirişler arasında açıklıklar meydana gelebiliyor. Biz bunlara hasarlı diyoruz. Halkımız istekleri doğrultusunda bu tür binalara girebilirler. Orta hasarlı binalarda ise biraz kolon ve kirişlerde hani fazla değil, böyle bir iki milimetre kadar çatlaklar olabilir. Zaten duvarlar falan çatlamıştır. Bu tür yapılara da orta hasarlı olarak nitelendiriyoruz. Bunlara da insanların girmesini önermiyoruz. Ağır hasarlı binada ise biraz önce taşıyıcı sistemdeki yapı elemanlarının, yani kolon, kiriş ve perdelerin çatladığını gözle görülür şekilde e, görebiliriz. Bu tür binalara da e, insanların kesinlikle girmemesi gerektiğini tavsiye ediyoruz.